Merhabalar. Şimdi yaptırdığım işlemle alakalı sorular soruyorsunuz. Buna açıklık getirmek için böyle bir video çekme kararı aldım. Şöyle, benim doğuştan gelen ve sonradan oluşan alerjik durumlarım vardı. Hemen hemen her şeye alerjim var. Ve bu durum artık beni yoruyordu. Çünkü sürekli ilaçlar, haplar, kortizonlu kremler vesaire kullanıyordum. Yorulmuştum. Bir arkadaşım sayesinde göğüs hastalıklarının immünoloji bölümünde bu durumda bir aşı uyguladıklarını öğrendim. Önce gelince size bir kan tahlili yapıyorlar. Kan değerinize bakıyorlar. Ona göre bu aşıya uygun olup olmadığınıza göre aşıyı başlatıyorlar. Aşı da şu şekilde 6 ay sürüyor. İlk 2 ay 15 güne bir yapıyorsunuz. Yani ilk 2 ay 4 aşı olmuş olacaksınız. Sonrasında ayda 1'e düşüyor bu aşılar. Aşı yaptıktan sonra ne olur ne olmaz diye sizi bir müşahede altında tutuyorlar. Şu anda da göründüğünüz gibi az önce aşım yapıldı. Şöyle, aşı çok bir acı hissettiriyor mu? Yok, hafif normal bir iğne yaptırmışım. Bir yanma hissiyatı var. Onun dışında bir hissiyat hissetmiyorum. Öyle söyleyeyim. İkinci aşımı bugün oldum. Nasıl bir sonuç olacağına dair hiçbir fikrim yok. Ümit ediyorum ki bu aşılar sonrasında bu şikayetlerimden kurtulacağım. Düşünen olursa doktorumu da etiketleyebilirim ya da bana direkt mesaj atabilirsiniz. Sizi yönlendirebilirim. Böyle. İyi günler dilerim.